Bu telefon kimin lan? Mehmet'in. Senin mi? Mehmet'in. Ha. Ver lan çalıncıyı.
Burası Korkuteli Küçükköy. Yarım saat oldu. Kar tam bastırdı. Şu anda göz gözü görmüyor. Her yer bembeyaz. Kar yağışı bir saate devam ediyor. Eğer bir yarım saat daha dışarıda durursam canlı kardan adam olabilirim.
An itibariyle kar yağmaya devam ediyor. Allah zararsız ziyansız versin inşallah. Herkese selam.
Bir Ali Ço, uyuyor musun? Kıran kırana güneşler var, duymuyor musun? Kimdir dedim.
Antalya Büyükşehir'de çalışıyor. Aynı zamanda Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek adına yarışıyor. Topbaş, Bursa,
Yeşil Yayla'da son durum. Bunu senin için yaptık.